Bolu'da geçtiğimiz hafta yüksek rakımlı mevkilerde kar yağışı etkili oldu. Kar yağışı dolayısıyla Aladağlar, Sarıalan Yaylası, Köroğlu Dağları beyaz örtüyle kaplandı. Karlar içerisinde kalan çam ağaçları gün batımında havadan görüntülendi. Ortaya çıkan görüntülerde çam ağaçlarının üzerindeki karlar ve gün batımı manzarası görenleri mest etti. Gün batımındaki renk cümbüşü görsel şölen oluşturdu. Hava sıcaklıklarının Aladağlar, Sarıalan Yaylası, Köroğlu Dağları bölgesinde sıfırın altında seyretmesi dolayısıyla bölgedeki karlar yeşil alanlarda durmaya devam ediyor.